And share yours came in a pack.
Shit.
Camera so fat, you
Here we go again.
Go baby, go baby, go baby, go baby.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deli.
Şu hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki
Hadi gidelim.
Nereye?
Birilerinin zoruna.
They call me the plug like I'm the Zanny man. Run up on a nigga, catch a body bag. Sway on a nigga, bring the
Kız, bu şarkı senin için. Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Ah sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. Kız sen ne güzel, ne güzel.
And share yours came in a pack.
Shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go baby, go baby, go baby, go baby.
الأيام دي ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب معاك وأكتر صعب.